Aha baba. Dur dur, bu YouTube'a gider. Evet YouTube. Karşıya baba geldi. Baba yazalım. Bakalım galibiyet takası mı yapacağız? Yoksa gücümüzü gösterip Babak'la duo mu? Agurin de var ayrıca. Agurin ve Babak aynı takımda. Ben ise tekim. Bakalım.
thirty seconds until minions spawn.
Bana mute mu attı? Fuck. O zaman babayı campleyip delirtelim. Baba. Harbi Brand Jungle oynadığımız maça denk geldiler ya. Alevi Kahan. Oğlum indiğim map'i geri mi açtı? Fuck. İşte böyle bir güven veriyorum rakiplere. Mid hangi? Bizim mid mi? Karşı mid mi Humanoid, bizim mid mi? Oğlum ben niye Challenger lobby'ye düştüm ya? Gerçi hak ettiğim yer hep burası zaten. Netnot annene söyle, yok artık. Yapmaz ya babak bizi. Az da olsa sever.
Burada Oğuz barışmış diyor.
A D C'm Unforgiven. Bak. Bok gibi attım Q'yu ya. Sırf babak var diye kötü dönüyorum jungle'ı, yoksa. Saygımızdan yani. Sakallının ağlayarak izlediği o solo queue YouTube videosu.
Maçı kazanacağını düşünüp YouTube girişi yapan Oğuz delüzyonelliği deriz mesela.
Baya kötü, baya kötü oy- dönüyorum ya jungle'ı. Babak olduğunu bilsem bir Karthus falan oynardım ya. Bir daha Gurun piçi de Yorick oynuyor. Bakalım. Hü. Ağlamaya başladık yine.
Luz olursa da atarım bunu ya. Babaya saygımızdan. Peki Zeyt Babak nasıl bin puan oldu ya? Ben olamadım hala. Demek ki yaş önemli değil ya. Zeytnot'un otuz beş yaşında olduğunu öğrenince fena şok olmuştum. He. Tamam, yerim birazdan. Ma, we got chicken or what? Haydi bakalım. Top lane'imiz bizim oç biraz. Yani inşallah Türk değildir. Midimiz iyi oynuyor gibi. Botumuz iyi gibi. Bakalım. A
Mid Humanoid Aurora maçının intikamını al.
Oy. Bu Humanoid iyi oynuyor ha galiba. Beni de Victor'la sikmişti değil mi bu Humanoid? İşte geldi kelimem Humanoid. Yaparım seni bir android. Ah. Baba bir dive atalım ha. Öyle tamam yani babagdır saygımızdır ama yani gankimizi de atarız yani. Babak şuraya şuraya gidip şuraya gidip <laughs> şuraya gidip base'ini bozsam baba söver mi bana?
İşte geldi kelimem humanoid Oğuz'un götünde var hemoroid.
<laughs> Dur dur bir dur.
Sen var ya bayağı geri zekalısın kanka.
Şu an ne diyor bana? <laughs> Çok sinir.
Sen bayağı ağır malsın yani, senin tüm sülalenin amına koyayım ben yani.
<laughs> Çok sinirlendirdim. Drake'le oyun kazanamayız ama eğer Babak sinirlenirse ve ölmeye başlarsa kazanabiliriz.
Nickname mime takıldı diyor Şöküfe Ötö.
<laughs> Bu oyunu tek kazanma şansımız Zeitnot'u tilt etmek. Tapımız orospu çocuğu çünkü fena.
Ally has been slain.
Agurin niye yedi level ya? Fena zaman. Baya kötü oynuyorum şu an oyunu. Fena V T direkt. Yani baya okey mi deriz buna? Okey ya. İki tane fat bir shutdown aldırdık. Gromp'u alam... Gromp'u aldım mı Gromp'u ben? Oğlum iki level diff ya. Bu oros.
Babagın dikkatini çekmek için şaklabanlık yaparken bizim oyunu sikme işi.
Vallahi biraz siktik. Neyse baba biraz geriye düşmüş. Benim hareketlerim işe yaradı galiba. Bir gün bir gün Oğuz Zeitnot'u yeneceğim demiş.
Set aldi Gromp'u.
Sakallı hariç herkes gülmüş. Hi Caps. Keşke Brand değil de Karthus oyun. Ya kanka sana o kadar ki ama hala nasıl int diyorsun ya? Ama bu adil değil. Direniş adil değil.
Sergili.
Buzlar. Soytarılar. Yara.
Oğlum benim Brand'im bu kötülükle ananı avradını sikeyim ya. Abi ama vereceğiz mi bunu? E Tamam verelim, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. altı grabs'ı bıraktık. Harbi Babag'a önlem aldık da. Babag steril ama set killi kano.
Brand gıcıklık yapınca çok geri düştük diyor.
Evet orada biraz bayağı geri düşürdüm gıcıklık yaparak da. Benim oyun ve tapın oyun bitik. Neyse Babag'ı biraz daha deli edelim. Başka kazanamayız ha. Baba kusura bakmasın. Normalde bu gank'i atmayacaktım. Ama başka çarem yok yani.
Double kill.
Baba kusura bakma. Anne beni affet. Yolum hep karanlık.
An enemy has
Babak beni affet. Yolum hep karanlık. Üzülerek olsa, da olsa bunu yapıyorum maalesef. Babak bana sövebilir. Pes. Türk olmama rağmen küfür pesimiz açıktır. Motorla mı takip edeyim? Adamın canını. Abi yani yapacak bir şeyim yok. Ne yapayım? Benim de bu oyunu kazanmam lazım. Bir şekilde. Zaten yani bayağı kötü oynuyorum bu arada şu an oyunu hani. Görevimizi yapmış bulunmaktayız ama. Sayın ZEİTNOT sevenler lütfen bana küfür etmeyin. Ben de sizdenim. Z'yi mesaj.
Turret plating will soon fall.
Jungle'da çok gerideyim ya. Bu Agurin nasıl bu kadar farm yapıyor abi?
An ally has been slain.
You have slain an enemy.
Yeah. Bizim bot çok önde oğlum.
Bu göt Oğuz ben Oğuz'un arkadaşıyım diye bana böyle davranıyor diyor, tam bir göt diyor.
Bota bir daha gidelim. Abi bota gideceğim de direkt ZEİTNOT Rage klipleri gözümün önüne geliyor amına koyayım ya.
Spree. Your team has destroyed a turret. Double kill.
Oy oy oy. Dur bakayım şöyle babaya bir.
Kill.
G G ya bu arada. Bak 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 bak. Bir düşman daha edindik ya. Anasını sikim, sevenimiz kalmadı. Kendimi ben nasıl sevdireceğim insanlara ya? Vallahi.
Has destroyed a turret. An ally has been slain. Your turret has been destroyed.
Değil mi? Antipatiklik çok arttı bizim.
Shut down. Dominating.
Yaptığım harekete bak.
Double kill.
Kanka yayıncılık dışında yani tek yapabildiğim LoL oynamak, onu da yarı özürlü oynayabiliyorum. Baksana oynadım oyuna. Sakallıdan siktir yedik. Punky'den siktir yedik.
Neden arttı acaba? Sırf karşında ZEİTNOT var diye gidiyorsun mal mal base cancel'yon direkt salıp.
Your team has destroyed.
Lan gerizekalı, orada Drake almak çok uzun sürerdi.
An enemy has been slain.
Bence okeydi yaptım ya. Orada ZEİTNOT olmasa da yapardım öyle bir şey. Çok belliydi sanki orada base atacağım. ZEİTNOT'tan, ZEİTNOT ne amına koyayım. Zeitnot'tan da siktir yedik. Bize yeni bir yeni bir sayfa lazım ya.
Bu yayıncılık adımı değiştiriyorum. Yeni yayın kara şeyim adım. Yayıncı ismi bulun bana ya. Toktir Sedo yaptı ya. Bize de yeni bir isim lazım. Rogu. Rogu yapayım mı harbiden? <laughs> Rogu. Humanoid abi al sana taksi. Endaksi.
An ally has been slain.
E üçüncü Drake'i de verdik. Drake'leri veriyoruz yalnız.
Your turret has been destroyed.
İzle şimdi benim.
Destroyed a turret.
Yeah.
Shut down.
Seni de yanımda alacağım baba.
You have slain.
<laughs> Ananı- Oğlum, çok fena küfür yemiş olabilirim. <laughs> Buraya bir ses lazım. Babaya drive, drive attık.
Zamanımı yiyor. Zamanımı çöpe sayıyor şirket. Şirketin amına koyayım. Şirketin amına koyayım. Manyaklık bu, manyaklık aga. Manyaklık.
Büyük ihtimal öyle bir şey yaşandı. Holly'den git adam akıllı özür dile. Ya abi bu... Durun abi, videoda YouTube'a video atıyoruz ya. Evet bu arada arkadaşlar siz de başka motorcu derman tarzı snipe'layıp çıldırtmamı istediğiniz yayıncıların adını yazın ve onları çıldırtayım. Beni çatından banlamayacaktın ZEİTNOT ağabey. Babaya bir bağış. Bura fena lose gibi.
Babak.
Double kill. Triple kill.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Agurin gepledi gibi. De bura ne oldu ya böyle? Anlamadım, ben niye tek kaldım? Adamlar bana böyle engage atamamalıydı aslında. Galio Malio ulti Carchurt front. Bizim takım başka bir yere bakıyordu galiba. A- harbiden Unforgiven da normalde taşımaz ha. Denk geldi yani.
Your team has
Şu Brand'de oynarken hep aklıma gölge alev geliyor ya. O Ben ten'de bir alevli karakter vardı ya. Nedendir bilinmez. Aklıma hep o karakter geliyor oynarken. Var mı lan custom skin o karakter olup oynasam?
has been slain.
Kolay gelsin canım.
Eyvallah canım. Canımlı cicimli lafları törpülersek.
An enemy has been slain.
Baksana Fed Yorick ama Yorick char'ı useless ya.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Ne yakıyorum?
You have slain an enemy. Killing spree.
Oğlum benim char da kanser ha. Agur'un no F. Privyet Kaktila.
Your team has destroyed a turret.
Bana bir Zhonya parası lazım. Flash'ım yok. Direkt bayılırım. Vallahi. Şey çok useless olmadı mı ya artık beyler? Yeni at yani Atakan'ı öyle bir nerflediler ki hiçbir bok yani oyunu kazanmaya sağlamıyor Atakan almak.
Ally has been slain.
Fena zaman kaybı ya.
Eskiden alınca bitiyordu oyun. Salsan adam maçı sen kazansan doğru diyorsun da o, o da olmaz abi. Adil bir savaş olmalı. Baba öyle kolay yani salayım win alayım tarzı değil. Harbiden yenmesi daha iyi. Baba adil adam oğlum.
Rampage.
Abi are
Slain.
durup dururken ölen adam.
You're safe with me.
Nereden geldi ya?
Rampage.
Base base base. Sana birden sövmeye başlasın. Bir şey demem ya. Oyun içi herkes birbirine sövebilir abi. Olur yani öyle şeyler. Bu oyun. Yalnız oyun oyunda bir lose kokusu alıyorsunuz mu? Unforgiven sanki oynamamaya başladı gibi geliyor bana. Yanlış mı düşünüyorum? Bir anda kaybedecekmişiz hissi var. Böyle set birbirimize vurduracak gibi. Baba iki item almış kanka. Şu an bizim kayı şeycinle eşit. Kaktila, Privyet. Bence direkt Nash yapmamız lazım şu an. De tanklayacak adam. Çık çık çık. Güzel kol. İyi kol verdik. Üzerimdeki I V hırkası üşüdüğüm için giyiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Piyanist Alman ceketi sahnesi.
Your turret has been destroyed.
Ne yapıyorsun humanoid? İşte geldi kelimem humanoid. Ah. İzleyin şimdi nasıl baitleyeceğim. Bunun bir karısını önceden bir çıkartalım. Karın yok dostum. Bu salağa bir smite'ım yok. Neyse te- leash attı bize Agurin beyefendi. Teşekkür ederiz. Baba beni sıçrayıp gebertecekmiş gibi bir his var şu an içimde. Ben Polonyalıyım. Geldi arka, arkadaşımız Asteroid. Oy Resul. Sende de var bu he. Freestyle. Ayis Ayis Resul. Seni sikti. <laughs> O benim punchline'ım kanka, çalma. Bizim Resul ya. Ben bir ara Resul'e şey diyordum ya, Allah'ın Resulü. Ulan iyi ki onu kimse klip almadı ya. Aha. Bıraktım ultiyi.
An ally has been unstoppable.
Amına koyayım, adama burst attık. Hayır ya, ben demedim de chatten biri demişti.
You have slain an enemy.
Baba flash'e atınca yaşadığımız duygusal boşalma.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Baba ama tilt oldu ya. Agurin'e büyük ihtimal.
Team has destroyed an inhibitor.
Evet arkadaşlar, ee, snipe'ladık.
Has destroyed.
Motorcu Oğuz olarak kazanmasını bildik. İzlediğiniz için teşekkürler. Tak.